Manisa'nın Akhisar ilçesinde Yılmaz Akman'ın birlikte yaşadığı 5,5 aylık hamile Sudenaz Ağa'yı sokak ortasında sopayla darp etmesiyle ilgili dava Akhisar 4. Asliye Ceza Mahkemesi'nde başladı. Görgü tanıklarının ve mağdurun ifadeleri alındı. Sanık Akman'ın tutukluluğunun devamına karar verildi. Duruşma 18 Ekim tarihine ertelendi. Segbis aracılığıyla mahkemeye bağlanan sanık Yılmaz Akman, olay günü alkolün etkisi altında olduğunu ve pişmanlık duyduğunu söyledi. Sudenaz A ise sanığın kendisiyle dini nikahlı yaşadığı iddiasını reddederek bir yıldır ayrı evlerde yaşadıklarını ve şiddet gördüğünü belirtti. Duruşmaya Manisa Barosu, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı avukatları ve Akhisar'daki kadın dayanışma grupları katıldı. Manisa Barosu Kadın ve Çocuk Hakları Komisyonu davanın takipçisi olacaklarını belirtti.